Tamam.
İşte bu mübarek mekanda Hazreti Cebrail Aleyhisselam kendi suretiyle ilk defa Peygamberimize göründü arkadaşlar. Yani bu mekana Cebrail indi. Bu mekana Cebrail indi. Bu mekana Cebrail nüfuz etti, zuhur etti. Bundan daha bir, bir nimet var mı? Cenab-ı Allah bizleri hakiki İslam'ı anlayanlardan eylesin inşallah.
Amin.
Peygamberimiz beş sene boyunca otuz beş yaşından itibaren buraya geliyordu, gidiyordu, geliyordu, gidiyordu. Neden? Çünkü Mekke'deki zulümlere dayanamıyordu. Kızların diri diri toprağa gömülmesine dayanamıyordu. Artık kurtuluş diyordu. Ya Rabbi ne olacak bu milletin hali diyordu. Ve işte kırk yaşına geldiği zaman işte o gece Hazreti Cebrail Aleyhisselatü Vesselam kendi görüntüsüyle Peygamberimize göründü ve ona şöyle seslendi. İkra. Oku. Allah Resulü bir şey diyemedi. Tekrar dedi. İkra. Oku. Allah Resulü gene bir şey diyemedi. Cevap veremedi. Ve Cebrail Aleyhisselam onu sıktı diyor. Sıktı. Kemiklerini sıktı. Ve o mübarek ruhumuz ona feda olsun. Allah bizi onun şefaatine nail eylesin.
Amin.
Dedi ki ben okuma bilmem ki. Çünkü o ümmiydi. Annesizdi, babasızdı. Dedesi büyütmüştü. Amcası büyütmüştü. Kuzu güttü, koyun güttü, çobanlık yaptı. Okula gitmedi. O ümmiydi. Ben okuma bilmiyorum deyince işte o zaman Cebrail Aleyhisselam tekrar etti ve onun kalbine nüfuz etti bu ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezi alleme bil kalem dedi ve Alak suresinin ilk beş ayetini peygamberin kalbine vahyetti. Oku, seni yaratan Rabbinin ismiyle oku, o seni bir kan pıhtısında yaratmıştır şeklindeki ayetleri peygamberin kalbine nüfuz etti.
Allahümme salli ala seyyidina.
İşte o anda peygamberimiz çok korktu. Ruhumuz ona feda olsun. Belki bayıldı, biz bilemiyoruz ne olduğunu.
Amin.
Ve kendine geldikten sonra Ayşe evine doğru yola çıktı. Bazı alimler dediler ki acaba bu Hira Nur Dağı ne oldu o zaman? Yani biz ne, ne kadar zorla çıktık değil mi?
Evet.
Bazıları derler ki bu Hira Nur Dağı ona bir asansör gibi böyle yer oldu. Yer oldu, yerle bir oldu. O nasıl eve gittiğini bilemedi. O bu dağa Abdullah'ın oğlu Muhammed olarak çıktı ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olarak geri indi bakın.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Olarak Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala
Şu şerefe bakın, bu dağın şerefine bakın.
Ve bu Nur Dağı onun için İslam tarihinde önemlidir. Ve Kur'an-ı Kerim'de Kadir suresinde şöyle geçer. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri. Biz muhakkak o Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadri. Siz o Kadir gecesi ne olduğunu bilir misiniz? Leyletul kadri hayrun min elfi şehri. O Kadir gecesi ki bin aydan daha hayırlıdır dedi. Bakın bin ay bir ömür demektir. Neden? Çünkü insanlığın tarihi burada değişti bakın. Kölelik devri vardı. Kadınlar pazarı vardı. Kadınlar alınıp satılıyordu. Kız çocukları toprağa gömülüyordu. Zulüm vardı. Kim güçlüyse o haklıdır. Ama ne zaman Kur'an-ı Kerim geldi? yirmi üç sene gibi kısa bir süre içinde İslam geldi, nimet geldi, insanlık geldi, Kur'an geldi ve insanlık yeni bir devre girmiş oldu. İşte başlangıç noktası Hira Nur Dağı'dır, bu mekandır. Cenab-ı Allah bizleri İslam'ı hakiki olarak anlayanlardan eylesin inşallah.
Amin.
Ve hakiki olarak öğrenen kimselerden eylesin inşallah.
Amin. Amin.
Evet.